Merhaba arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs 2020 Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bugün bayraklarımızla sizlerle birlikteyiz.
Evet.
Bayramımızı kutluyoruz. İstiklal Marşımızı söyledik. Şimdi videomuzu çekmeye karar verdik.
Yes.
Evet Burak, bugünle ilgili neler söylemek istersin?
Arkadaşlar bugün Atatürk Samsun'da çıkıp Cumhuriyetimizi kurmak için savaştı.
Evet. Bugün Cumhuriyetimizi kurulması için Atatürk Samsun'a çıktı ve milli mücadeleyi başlattı.
Arkadaşlar burada Samsun'u Samsung markasıyla karıştırmayın.
<laughs> Evet, farklı şeyler.
Evet.
Evet. Evet Orçun, sen neler söylemek istersin?
Arkadaşlar bugün Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk'ümüz Samsun'a çıkıp ülkemizi kurmak için bir sürü milli savaş başlattı. Bu yüzden biz de böyle bir güzel ülkeye sahip olduk.
Evet, bunun için onlara minnet duyuyoruz.
Biz arkadaşlar bugünlerde evde kalmamız gerek, yoksa ölebiliriz ameliyat.
Evet arkadaşlar.
Evet, korona gribi şu anda ülkemizde de çok etkili olduğu için biz de evdeyiz.
Biz de
Sizler gibi evdeyiz ve bu videoyu size evimizden çekiyoruz.
evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada Çinliler bildiğin vampir mi he?
Burak'cığım, bugünkü sürprizimizi gösterelim mi?
Biliyor.
Bugün hepimiz aynı tişörtü giydik.
Evet arkadaşlar.
Atatürk'lü tişörtlerimizi giydik.
Evet.
Atatürk'ümüzü
Bayramımızı öyle kutladık.
Bu arada ben Atatürk'üm.
evet. Arkadaşlar evet.
Evet, bugün bir de Çanakkale'den aldığımız şapkalarımızı gösteriyoruz.
Evet.
Evet. Arkadaşlar burada birkaç yıl önceydi galiba.
Orçun ve Burak'ın. Evet.
Arkadaşlar aynı zamanda bu korona günlerinde sizi eğlendirmeye çalışacağız videolarımızla.
Yes.
Evet, videolarımıza devam edeceğiz.
Yorumlarınızda ne istediğiniz bir şey olursa, yani sizin istediğiniz, çekebiliriz.
Evet, videolarımızın altına yorumlarınızı yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Evet, videomuzun şimdi sonuna geldik.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Bizi izlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar.
Ve yorumlarınızı bizden esirgemeyin.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi